Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben LTSM Cavacı TV'den Gagalı. Bugün sizlerle en sevdiğim yani şey olan Minecraft, yani en sevdiğim oyun olan Minecraft'ın bir yani denemesi gibi bir şey çekeceğiz. Biliyorsunuz Minecraft'ta Egg Wars ve biliyorsunuz orada Egg Wars ve Bed Wars vardı dediğim gibi. Şimdi ben de onların minişler halini yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Burada yakında yeni bir seri geliyor. Neyse ben gideyim bari. İyi seyirler. Ay. Işınlandım. Hadi bakalım. Ay bir dakika, ben neden burada uyandım? Olamaz. Laga girdi. Olamaz, laga girdi. Hemen düzelteyim. Neyse ben gideyim. Ay. İlk ben geldim, bari bekleyeyim şöyle. Bu arada neden benim skinim? Aman her neyse. Takımdan biri sen misin? Merhaba, ben kahve. Merhaba. Ne oluyor? Bizim kuracağımız eşyaya bir bakar mısın? Ne? Mikser mi? Ne alaka bu ya? Ama bana ne? Koruyacağım ve kazanacağım. İlk ben geldim. Merhaba. Merhaba. <gasps> Bu şanslılık. Kuziş. Kuziş. Kuzişler. Ay çok heyecanlı. Beni düşürmeseydin olurdu ama çok mutluyum. Bu arada bizim eşyamıza bakın. Oh yeah. Biz kazanacağız. Ay. Uçtuk yalnız. Düştüm ya. Kardeş. Kardeş. Siz kedisiniz ve ben fareyim. Böyle bir şey olamaz. Seni yemeyeceğiz. Biz oyuncak fare oynuyoruz. Ve fare yiyoruz ama yani böyle çikolata fare. Ay iyi bari. Sen bizim arkadaşımızsın ve kazanacağımıza eminim. Şu eşyamıza baksanıza. Harika. Ay ne zaman oyun başlayacak? Biz en önce geldik ve resmen çok sıkıldım abicim ya. Burada şansımıza bakın, aynı takımdayız yani. Aynen. Yoruldum. Neyse. Tabakamız da çok garipmiş. Geldim. Aa, eşyamıza bakın abi. Çok güzel. Parfüm çok güzel. Kazanacağımıza eminim kızlar. Hadi oyun başlasın. Oyun başlıyor. Herkes hazırsa başlatıyorum.
PvP başladı. Bakalım eşyalarımız nelermiş. Hemen ben şuradan alayım. Eşyalarımıza baksanıza, diğer takımlar başlamaya başladı kuzişler. Ben de bakayım. Ben bakayım bu sefer. Tamam. Bize konuşalım bari. Koruma eşyamız buymuş. Neymiş? What? Bu ne ya? Bilmem, bir kova. Ben geçiririm. Geçiriyorum. Tamamdır. Başka ne var? Bir bakmam gerekiyor. Ayağım da hep dönüyor. Ah, düştüm. Çünkü bunu çıkarmak gene çok zor. Bir tane bu çıktı. Böyle bir şey yani. Bize de bu çıktı. Hadi kapatalım. Niye sen kapat. Aynen. Ya benim takımıma bakar mısın ya? Kesin kazanamayacağız. Ben taktım. Ama gerçekten benim takımıma bakın ya. Biri beni düşürdü. Ayakta bile zor duruyor. Ve bir şapşik. Diğeri ise yani renginden belli pembiş, çok tatlı görünen ve gözünde kalp var. Allah aşkına takıma bakın. Hey, biz de iyi oynayabiliriz de. Bu oyun hangi oyundu? Ne bileyim ben. Ona sor. Ama yok artık ya. Üf. Bittim ben ya. Bize çok saçma bir şey çıktı yalnız. Bir hamburger. Siz takın, ben diğer eşyalara bakacağım. Tamam. Taktık. Ne? Böyle gözüküyor. Ben ne yapayım ya? Şunun saçmalığına bakar mısınız? Neyse. Bize bir tane şans kedisi çıktı bize. Harika. Ben şunu şöyle koyayım. Tam tamına bir tane daha silah çıkacak. Ben bir bakayım. Üstüne üstlük bir de Barbie kılıç mı geliyor? Ama bu ne ya? Kaybedeceğimiz belli ama ben yine de savaşacağım. O yüzden bu kılıç senin. Sağ ol dostum. Bir de bana dostum diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben diğer silaha bakıyorum. Bize bomba çıktı da harika da kuzişler. Siz neden bunu takmadınız ya? Unuttuk, ben takayım. Sen neden yatıyorsun? Uykum var. Bırakın beni. Bu bomba senin Çuvi. Uyan. Uyansana. Oha, o kadar şanslıyız ki bize yeni oyunda çıkan bir tane silah çıktı. Unicorn. Bu yeni mi çıktı? Evet, böyle silahla böyle saldırabiliyorsun. Harika bir şey. Bir tane kalkan kurabiliyorsun 10 saniye boyunca. Kimse sana gelemiyor. Güzelmiş. Oyunda bir değişiklik oldu. Sadece bir tane silahınız var her neyse. Ne? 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 Biz yine de kazanırız. Neyse hadi. İlk kime gidiyoruz? Ben gözcülük yapayım da sen niye düştün? Lag işte ya. Neyse tamam, sen gözcülük yap. Gagalı sen burada dur. Ben de şöyle köşede durayım bari. Kuzişler.
Ne yapacağız biz? Kazanabiliriz. Kazanabiliriz. Size sadece motive etmek için söylüyorum. Ben de kazanamayacağız. Şey aslında Barbie kılıcın bir özelliği daha varmış. İnternetten araştırdım. Ne var? Yani bunun ne? Görünmezlik özelliği var. Yani içen kişi görünmez oluyor. Bence ben bir deneyeyim. Tamam, şunu denemesinden iyidir. Dene hadi. Hadi. Deniyorum. Yoksun. İnanamıyorum. Oha. Neyse ben şimdi ne yapayım? Nereye doğru gideyim? Şuraya. Tamam gidiyorum. Alıyorum. Tamam al. Tamamdır, diplerimdeyim. Şunu alayım. Bir dakika, onları şaka yapmam gerek. Uuu, çık. Ay o neydi ya? Hehehehe. Neyse. Görmezliğim bitiyor. Bir saniye ve... Ne haber? Başardın. Senden hiç şey yapmamışım yani. Anladın işte. Sağ ol da biz şimdi bunu ne yapıyoruz? Kır. Kankalar yani kuzişler. Kırıldı yumurtamız. Hayır. Bana ne ya? Hayır. Yes. Yes. Kardeşim ve arkadaşım. Yani burada çalışan arkadaşım. Onlar bir yumurta kırdı bile. Şey şu büyükleri biz de alalım. Bu unicorn ne demiştin? Yani kalkan özelliği var. Tamamdır, ben gidiyorum. Peki. Git Angel. Tamam. Hazırlanın. Şşt. Burada bir şey var. Şans kedisi. Unicorn. R tuşu. Aa, ay, aa. Sen gör. Hayır. Olamaz. Ya beni düşür. Jack ne var da bu ne ya? Bize kankalar yani bir sorun var. Ne? Göremiyorum bu da. Bu da ne ya? Psst. M tuşu. Sihir gücü. Oh. Ay. Ne oluyor ya? Hehe. Hadi. Ne? Ay. Ne? Kırdım. Olamaz. Hayır. Tüh be. Aferin sana Angel.
Şimdi bunların hepsini götür. Şans kedisi de bizim artık. Ay ya bari doğru düzgün götür ya. Hayley be, çok güçlüyüz. Aynen. Kardeşlerim, ben bir şey söyleyeceğim. Ne var? Karşımızdakiler benden daha güçlü. Ne? Bakayım. Yok artık, bunlar ne? İnanamıyorum. Yok artık. Siz ne bakıyorsunuz? Bir planım var. Onlara bir saldırırken sen gideceksin. Bunu benden duydun değil mi? Evet, sen söylesen. Şimdi siz saldıracaksınız, geçeceksiniz, tamam mı? Şimdi ben de bari bir kılıçla gideceğim. Siz de öyle işte onları oyalayın. Ben de gidip onların eşyalarını kırayım. Nasıl fikir? Demek öyle ha. Biz sizi duyabiliyoruz. Bizi duydular değil mi? Evet. Hayır. Tamam. Benim bir fikrim var. Ne? Gidin. Savaşın. Barbie kılıcı da alın. Hey! Bekle. Ne var? Bizi meşgul mü edeceksin? Hayır, planımız değişti. Demek ki öyle. Ya, görün bakalım. Çık. Au. Niye? Ne oluyor ya? Sen yedin. Au. Aslanlarım be. Hadi çabuk ol. Onları daha fazla tutamayız. Kırdım. Yani yere attım. Kırdım. Koçlarım. Çekil be. Yuhuu. Yes be. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ya o kadar eşyamız vardı ya. Üf. Aman bana ne ya. Üf. Tamam hadi oyundan çıkın, bana konumlarınızı atın ya da parkta buluşalım, tamam mı? Size dondurma ısmarlayacağım. Yes be, kral be. Bir dahaki oyunda görüşürüz ahbaplar. Umarım biz hiç ayrı kalmayacağız. Size güvenmediğim için üzgünüm. Olsun. Yine de harika bir oyundu. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Diğer videolara merakla bekleyin. Hadi görüşürüz.